Merhaba sütlaçlar.
Sütler, bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte takas değişimi yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Bugün çok başka bir server değiştire değiştire bir server bulduk. Öyle insanlar var ki.
Bu kar baykuşu istiyorum ve sende kar baykuşu var. Bence vermelisin liste birlikte.
Hayır, rastgele birilerini açsam.
Ben köpek kediyi çok istiyorum. Ama köpek kediyi de amaçlarıya veriyorum.
Kromi bir tane erkek bizi attı. Bakalım.
Şu an amaçları istiyorum.
Ona bunu verelim.
Çünkü köpek.
Arkadaşlar hayvanlarım güzel. Ben hepsini kendim aldım.
Tamam.
Yeti ile ve kar baykuşu hariç.
Ben sana bunu gösteriyorum.
Yok istemez. Arkadaşlar hayvanlarıma on üzerinden puan verin. Bir de size özel bir şeyimiz var.
Hayır.
Bekleyin. Herkese göstereyim bunu. Ben şöyle takas yapalım.
Bak hemen damaçları vereyim.
Herkese mavi kirpi veriyorum. Arkadaşlar Beyya gelir misin lütfen bu müdürün odasına?
Şimşek kedisi.
Arkadaşlar size Beyya'yla birlikte bir çekiliş söyleyeceğiz.
Ya hala şimşek kedisi.
Bekleyin Beyya'yı.
Bir dakika mı lütfen.
Arkadaşlar size bir şey yazacağım. Ay bu kız kim?
Ne var ne oldu?
Love. Love. Sizi çok seviyorum. Ve arkadaşlar bugün çekilişi söyleyelim mi? Çekiliş değil aslında.
Aynı anda söyleyelim. Aynı anda söyleyelim.
İlk önce iki, üç.
Bir, iki, üç.
Flame Pet'i çekilişi.
Flame çekme kedisi. Arkadaşlar o nasıl bir şey biliyor musunuz? Arkadaşlar bizi takip edenler ve P K X oynayanlar için şifremizi söylemiyor.
Ay. Şifremiz Minco.
Bakın.
Minco ismini çok sevdiğim için nasıl seviyorsanız derseniz Allah beynim seviyor. Minco on sekiz Y Y T. İs, is, şeyim şifrem beş yüz otuz bir. Ve flame'liyim. Ve arkadaşlar size hangi hayvanı veriyoruz gösterelim mi?
Şu
Yani karşınıza çıkana bunu veririz, bunu veririz, bunu veririz, bunu, bunu hepsini verebiliriz.
Evet ama ama benim çok istediğim bir hayvan var. Onu bulmak için buraya geldik aslında.
üç, iki, bir.
İki, bir.
Huysuz ayıcık.
Huysuz ayıcık.
Benim de bek çağırdım.
Hayır ama bu huysuz ayıcığı bulamazsak. Lütfen.
Bakınayım. Arkadaşlar. Şimdi birlik ayıcığı ve huysuz ayıcık arayacağız. Herkes buraya toplanmış. Karmaşayı görüyor musunuz?
Evet, herkes benim bana istek atıyor.
Ay.
Yemek yemeğe güzel bir şey.
Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı.
Videomuz bitti.
Biz kaç saattir aradık, durdurduk. Hiç kimse de yok. Hedefimize ulaşamadık. Abone olup unutmayın.
Like atma. Sessiz düşmanı hakla boş boş değil.
Sessiz takla, düşmanı hakla, boş boş videoyu like'layın.
Videomu like'la.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olun ve çekilişi. Çekiliş gibi bir şey değil aslında. İsmimi unutmayın ve benimle arkadaş isteği atın. Arkadaş isteklerinin hepsini kabul ediyorum. Ve çoğunu da kabul ettim. Arkadaşlar şimdi size böyle arkadaşlarıma da gösterelim bir.
Bu İnco yani Beyaz.
Ben.
Bu Lush. Bu, bu iki tane arkadaşım işte. Hatta biri Rose benim takipçimmiş. Bana hayvan vermek istedi. Verdi. Ama unuttum hangi hayvanı. Bu, bu üçüsü de benim kuzenlerimin hesabı. Bu mavi, bu da mavi, bu da mavi. Mavinin hem babasının hem annesinin hem de kendi hesabı. Kendi hesabı yeşil olan.
Ay babasının değil, ikisi de babasının.
Kendi hesabı yeşil olan. Bu babasının, bu da diğer babasının. Arkadaşlar like atın. Bye bye. Beyaz da tutacağı taktı.